Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlere Valorant Ascent'te üç tane lineup göstereceğim. Birinci lineup'ımız arkadaşlar, A side'da saldıranlar tarafında şu altta göstermiş olduğum çizgiyi buraya hizalıyoruz. Yani alt çizgiye doğru. Ve molly'mizi gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi jeneratörün arkasına ya da köşesine kurulmuş olan bir spike'ı burada sekiz saniye savunabiliyoruz. Bu birdi. İkincisi ise şu ortada bulunan yeşil kubbeye yine aynı şekilde alt çizgimizi dikkatli bir şekilde hizalıyoruz. Hiç kaydırma yapmadan. Bu çok önemli. Yoksa başka bir yere gider molly. Orta bölgedeki radyant kutusunun arkasına kurulmuş olan spike'ı çok rahat bir şekilde molly ile sekiz saniye yine savunabiliyoruz. Üçüncü bir lineup daha göstereceğim. Bu da aynı jeneratörün oraya kurulmuş bir spike ile ilgili ama bazen işte çatışma anında jeneratörün biraz daha ön tarafına kurulabiliyor. Bu yüzden bu sefer çizgiyi alt köşeye değil üst köşeye hizaladıktan sonra tekrardan gönderiyoruz ve molly'miz jeneratörün ön tarafına veyahut da köşesine kurulmuş olan spike'ı sekiz saniye koruyabiliyor.